Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık iki ay öncesinden aldığım bu sukulentlerin videosunu ben bugün paylaşmak istedim. Çok fazla fırsatımız olmuyor. Daha doğrusu benim fırsatım olmadığı için bugüne paylaşmak nasip oldu. Böyle küçük minicik bir kutuda geldi ve oldukça şirin bir kutu. Ben çok sevdim. Çok güzel paketleme yapmış. Bu e, sukulentler Denizli'den geldi. Ben Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorum. Bayağı bir uzak Denizli bize. O yüzden elime sağlam bir şekilde paket ulaştı ve satıcı çok güzel bir şekilde paketleme yapmış. Ben biraz açmakta zorlandım fakat oldukça paketlemesini beğendim. Şimdi açıyoruz. Bakın o kadar güzel paketleme yapmış ki ben çok beğendim. Çok şeker geldiler hepsi. Bunları çok küçük rozetler şeklinde aldım. Çünkü fiyatları bana oldukça pahalı geliyordu ve ben böyle küçük rozetler şeklinde bir çeşit değil de birkaç çeşit almaya çalıştım. Çünkü sukulentleri çok seviyorum. Böyle göstereyim. Bayağı bir tür aldım. Bu sukulentleri bir uygulama üzerinden satın aldım. Ve orada tanesini üç buçuk liraya satın aldım. Malum sukulentler oldukça pahalı. Ve ben bu şekilde almayı tercih ettim. Şimdi teker teker paketleri açıp size göstermek istiyorum. Bakın çok güzel renklerde sukulentler. Sukulentler soğukta kendi renklerini belli ediyorlar. Ve bakın bu da oldukça çok tatlı. Şu an bunlar o kadar çok büyüdüler ki ve ben bunlardan iki saksı çoğaltma yaptım. Onların da videolarını yakında yükleyeceğim. Böyle açmaya çalışıyorum. Bakın çok tatlı bir tür bu da. Bunların yapraklarını toprağa yatırdım ve bir sürü yavru elde ettim bunlardan. Ve oldukça fazla sukulentim oldu. Böyle güzel güzel paketleme yapmış satıcı. Bakın görüyorsunuz oldukça güzel ve sağlam bir şekilde elime ulaştılar. Ve ben daha farklı bir çeşit görürsem tekrar almayı düşünüyorum. Bunlar da oldukça şeker.
Bakın görüyorsunuz, bu rozetten ben çok fazla yavru elde ettim. Bundan da çok fazla yavru elde ettim. Bu aldıklarımı toprağa susuz bir şekilde ekimini yaptım. Hiçbir şekilde su vermedim bir hafta boyunca. Zaten kendi kendilerine köklendiler. Ondan sonra sulamasını yaptım. Ve köklendikten sonra alttaki yapraklarından çoğaltmalar yaptım. Böylelikle birçok tür elde etmiş oldum. Sukulentler suyu pek fazla sevmiyor arkadaşlar. Bakın o kadar renkleri güzel ki soğukta çok güzel renklerini gösteriyorlar. Balkonda, saksılarda rengarenk, ben çok seviyorum. Çok güzel bir görüntüsü var hepsinin. Bütün çiçekleri çok seviyorum. Şimdi bunları açmaya çalışacağım. Bakın iki tane de Ovartia türü aldım. Şu an oldukça büyüdüler ve gelişimleri çok güzel. Böyle iki tür aldım. Bunlar da sarı oluyor. Renkleri oldukça şeker ve çok güzeller. Bu da hayalet krapto ve oldukça hızlı büyüyen türler hepsi de. Böyle arkadaşlar. Şimdi dikimini size göstereceğim. Görüyorsunuz oldukça hızlı ve güzel geliştiler. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.